Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün yanımıza bir konuk aldık. Sena kardeşimi aldım, kız kardeşimi aldım. Hoş geldin Sena.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş buldum.
Bugün arkadaşlar sizle kadro kurma challenge yapacağız. Sena bugün benim kadromu kuracak. Ben de bir maça gireceğim ama maç videosu arkadaşlar diğer video olacak. Şu an kadro kurmamız biraz uzun sürebilir. Sena çok futbola arası yok ama gene iyi, fena değildir. Normal kızlara göre biraz bilgilidir. O bugün kadromuzu kuracak. Neyse arkadaşlar şöyle takımımıza bak. Abin zengin. Arkadaşlar Sena'ya da bir hesap almamı istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Arkadaşlar Sena'ya daha fazla video gelmesini de istiyorsanız böyle yüz yüz elli like atsanız yeter arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Şöyle kardeşim bak, bu Lionel Messi Goat'tır.
Immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Ya onları boş ver şimdi.
Bak yüz iki.
Ben Ronaldo'cuyum kardeşim.
yüz iki. Ya Ronaldo'yu boş geç. Bak burada yüz iki Messi'm var. Bak burada bir Cruyff'um var. Cruyff sen bilir misin?
Hı.
Cruyff niçin futbolu bıraktı?
Bilmiyorum onu. Sadece tanıyorum.
Yani, yani neyini biliyorsun o zaman?
Tanıyorum sadece.
Adam dedi ki sigarayı bırakmam, futbolu bırakırım, futbolu bıraktı.
Malmış.
Arkadaşlar şöyle bir Vinicius Junior'ımız var. Bilir misin bunu?
Real Madrid'de oynuyor.
Van Basten bilmezsin.
Hı hı.
Yani ne bilirsin? Neymar Junior kızların manitası.
Ya ben o kadar da sevmiyorum açıkçası.
Ya, aynen kanka.
O aldatma olayından öyle hiç soğudum ya, sevmiyorum.
Maldini falan var. Mateus var. Mateus'u da bilmezsin herhalde. Bir Courtois var.
Bunu biliyorum.
Bunu da sev ben, bunu da ben sevmiyorum.
Kaleci.
Burada bir Mbappe'miz var.
Mbappe.
Kimseler duymasın.
Arkadaşlar Coman var. Dybala var. Dybala'yı severmiş, severmişsin.
Şey vermiş. Severim.
Severmişsin.
Severim.
Severmiş arkadaşlar.
Aynur Aydın geliyor sevgili izleyenler.
Seversin.
Sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde Lafer Leao. Leao. Kürt Leo var arkadaşlar.
Biliyorum onu. Milan'da oynuyor.
Milan'da sağlamda. Rummenigge'yi de bilirsin herhalde. O kadar videolarda falan diyoruz yani, değil mi?
Hmm. Aynen maalesef.
Bu Rummenigge'yi versene, ben oynayayım bununla. Mal mısın kanka? Burada arkadaşlar bir Lewandowski'miz var. Ronaldinho'muz var. Beckenbauer'imiz var. Güzel bir kadro kurulu. Arkadaşlar oyun planı diyelim. Diziliş değiştir dediğimizde dört dört ikimiz var. dört üç üçümüz var.
Dur bir dakika.
dört üç iki birimiz var. dört üç bir ikimiz var. dört iki üç bir var.
Neden hep dörtte başlıyor?
E tam üçler de var.
Ha tamam.
beşler de var. Üçler de var. Bak bu üç üç üçlü defans oluyor. Bu beşli defans. Bu da dörtlü defans olur.
Biliyorum da. Hmm.
Yani aklındaki dizilişe uygun bir tane bul mesela. Hangi dizilişi oynatmak istiyorsun? Üçlü defans mı oynayayım yoksa sol bek sağ bek mi oynayayım? Ya üç iki üç şimdi ben üçlü defans oynarım, sıkıntı yok da. Sena inşallah seçecek arkadaşlar bir on yıl sonra.
Tamam olsun.
Bunu mu oynamak istiyorsun?
Bunu yapalım aynen.
Tamam, bunu oynayacaksan bak şunu yapalım. Şimdi arkadaşlar Sena dört üç bir ikiyi seçti. Arkadaşlar biz kadroyu sıfırlayıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar geldik. Sena'ya kadroyu sıfırladım arkadaşlar. Güzel bir kadro kuracağını umuyorum. Hemen de seri seri girdi yedeklere.
Şimdi arkadaşlar ben öncelikle PES oynamadığım için buradaki kartların ne kadar işlevsel olduğunu bilmiyorum. Kendi beğendiğim oyunculara göre kuracağım. Şimdi kaleci ne var sende?
Şimdi arkadaşlar bak öncelikle pozisyon nereden başla? Bak şu sıralama kısmından, buradan değil. Bak şu sıralama kısmına pozisyonu seç. Bak burada forvetten ta en aşağı kadar kaleciye kadar gidiyor.
Kaleci.
Sen nereden başlamak istiyorsan oradan başla.
Kaleciden başlayalım tabii ki. Alisson'u alalım.
Alisson mu? Tamam, kaleye koy.
Nasıl çekiliyor?
Tutacaksın, çekeceksin işte, bu kadar zor değil. Arkadaşlar kalemize Alisson'u koyduk.
Evet.
Şöyle ikinci bir yedek kaleci alacak mısın yedeklere?
Donnarumma var mı?
Donnarumma var mı? Bak bakayım, bak kaleci. Aa, şurada üstü.
Ha varmış. Nereden koyacağım onu?
Onu da çekeceksin. Sol tarafta bak yedek şu kısmı koyacaksın.
En üstte falan koy. Aynen, kafa karışmasın.
Tamam. Okey.
Arkadaşlar iki tane kalecimizi aldı. Şimdi stoperlere geçeceğiz. Stopere arkadaşlar Maldini'yi koydu. Maldini'miz yüz bir oldu. İkinci stoperini seçecek inşallah.
Onda Ramos koyalım.
Onda Ramos. Ramos bizim hesabımızda var mı hatırlamıyorum. Bak aşağı in, Ramos var mı?
Ya da Van Dijk koyabiliriz. Van Dijk olur ya.
Van Dijk'ın daha iyi kartı vardır bak, yedeklere gir. Üste git, üste. Oğlum o kadar değil ya. Bak stoper kısmı görmüyor musun?
Ya oyunu bilmiyorum ki o kadar.
Oğlum bilmek ne kadar?
Ha şurada varmış, tamam, okey.
Ha?
Sakin baba. Baba Ee, tanıdıklarım var mı?
Yedi, istersen yedek al stoper bir tane. Bak Eder Militao var, Pau Torres var, bunları bilmiyor musun?
Tanımıyorum. Oyundan biliyorum sadece.
Marquinhos.
Onu da bilmiyorum.
Ondan sonra başka Delay.
Onu biliyorum.
Kaan Ayhan var, Delay var.
Kaan.
Devrij var.
Bu kim?
O Mer Mert Şeker. Beckenbauer var. Upamecano.
Aa, bunu biliyorum.
Upamecano biliyor musun?
Evet.
Kim bu?
Biliyorum, sadece isim olarak biliyorum.
Yedeklere koy, tamam. Arkadaşlar yedek olarak da Upamecano'yu aldı Sena Hanım.
Koyamadım.
Daha doğrusu koyamamış arkadaşlar.
Aldım.
Heh, şimdi koydu.
Tamam.
Arkadaşlar Van Dijk Maldini ikilisi, yedeklere de Upamecano'yu koyduk. Şimdi sol bek sağ beke geçtik. Sol beke kimi koyacaksın?
Hmm.
Bak çok ileri gitme mesela. Sağ bek ve sol bek ayrılmış bak gördüğün üzere.
Evet gördüm.
Daha doğrusu kaybetmişler herhalde.
Ya benim bildiğim oyuncular yok çok.
Ya bildiğin değil, hepsine ne bakıyorsun isim olarak sen?
Jordi Alba'yı koyalım.
Jordi Alba'yı mı koyacaksın?
Yani başka tanımıyorum çok.
Tamam, Jordi Alba'yı koy. Seviyesi biraz düşükmüş ama olsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sena Hanım bir onu biliyormuş arkadaşlar. Biraz Arkadaşlar elin Japon'u Sakai'yi koydu. Bunu ben bile tanımıyorum. Neyse. Sıra arkadaşlar defansif orta sahalarda. Yedek almayacağım mı? Bekmek.
Alayım mı?
Al bir tane al. Yakışıklı bulduğun birini al. Bak sol bek de alabilirsin. Fark etmez.
Tamam, şunu alalım.
Yani tamam onu al. Molina'yı al. Şimdi arkadaşlar sıra defansif orta sahada. Edmilson'a baktı. Edmilson, Casemiro'yu alabilirsin. Yani bir onu tanıyor herhalde.
Aynen.
Ro Rodri de var bak orada mesela.
Ne alaka, dur bakacağım. Bir dakika. Pirlo'yu da biliyorum.
Pirlo da bilmiyormuş, biliyormuş arkadaşlar.
Efsane Milan kadrosunda. Hmm, Rodri, bunu da biliyorum.
Öğretmişler arkadaşlar.
Kimmich de var. Tam ya. Casemiro mu alalım? Kimmich.
Kardeşim kimi almak istiyorsan koy. Bana sorma.
Tamam hadi Kimmich alalım.
Arkadaşlar defans ortası kimi aldı? Yedeklere de Casemiro'yu al istersen. Yedek.
Kaç tane yedek seçiyoruz lan burada?
Oğlum bir sürü yedek oyuncu hakkımız var yani. Koy gitsin ya.
Tamam aldık. Orta sahaya da geçelim şimdi.
Şimdi orta sahaya geçelim.
Ay dur.
Serisinden arkadaşlar biraz hızlandık. Pedri'ye baktı. Pedri'den umduğunu bulamadı herhalde.
Bu niye yok?
O sözleşmesi dolmuş. Bir tanıdığın o vardı herhalde. <laughs> Xavi var.
Yani bunu koyabilirim.
E kimi istiyorsan koy işte.
Tamam, Pedri'yi koyalım bir.
Pedri'yi orta sahaya koydu arkadaşlar. Bir de orta sahamız Pedri.
Ha, senin kartların olsa ben Bellingham falan da koyacağım ama yok kartın.
Sen de bir tane futbolcu tanıyorsun, ben ne yapayım? Bir de arkadaşlar Pirlo'yu koydu göbeğe.
Yedek de seçelim.
Şöyle yedek de seç. Barella'sı var. İlkay Gündoğan'ı var orada.
Barella nerede? Aa evet, Barella koyalım. Dur dur değiştireceğim.
Yedekleri de koyabilirsin. Pirlo'yu yedeklere koy.
Böyle yedeklere koyarız.
Xavi'yi de yedeklere koy istersen. Ne bileyim yap işte bir takım be. Hızlı ol ben. Bir tane vuracağım şimdi, iki saatte bir kadro yapıyorum.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Bu adam da kendini bitirdi.
Nasıl bitirdi? Öyle bitirdi demek var. Ne oldu hadi? Pogba'yı söyle bana.
Si- Neydi, uyuşturucu mu ne içiyor?
Yok, alakası yok.
Öyle biliyorum ben.
Adam arkadaşlar doping kullandı diye adamı futboldan men ettiler. Bu da bu da gelmiş diyor ki arkadaşlar yok uyuşturucu içiyor, yok bilmem ne.
Ya tamam, doping ne işte? Doping de şey değil mi? Protein gibi bir şey değil mi?
Max Max kız <laughs> Max Bowman Max Bowman arkadaşlar.
Dur, burayı keseceksin. Burayı keseceksin. Burayı keseceksin. Ya he he.
<laughs>
Aa, bu hep böyle böyle.
Toni Kroos'u koyacak arkadaşlar.
Yedeğe koyacağım.
Max Woman.
Ya kes hadi.
<laughs>
Ee, şimdi geçelim.
Evet arkadaşlar, geçtik şimdi ofansif orta sahamızdan. Grealish var.
Giriyoruz.
Koyabilirsin ha.
Tamam.
Ofansif orta sahaya kime koyarsan koy. Ben bu kadroyla arkadaşlar rakibi nasıl yeneceğim arkadaşlar?
Bakacağım biraz.
Suriye kampı gibi oldu. Toplama kampı. Hala bakıyor. Bir tane ofansif orta saha bulmaya çalışıyor. Paqueta'ya baktı.
Hmm. Leo koyacağım.
Rafael Leo baktı.
Ee, yedeklere de.
Evet, Leo'yu koydu arkadaşlar. yetmiş beş oynuyor abi Leo.
Ha, onların gücüne bakıyorduk değil mi?
Ya kardeşim kimi, kimi koymak istiyorsan koy, fark etmez.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, Leo'yu yedeklere koyalım. Tamam, şimdi forvete geçelim.
Arkadaşlar Grealish ofansif orta sahayı, Leo yedekleri aldı. Güzel. Şimdi forvetlere geçelim. En üstlerde forvetler. Bak daha bir sürü oyuncu vardı.
Ay dur yanlış.
Bence acele ettin. Bak Neymar'ı da koyabilirdin ofansif orta sahaya.
Tamam bakarız ya.
Ne bileyim, yedekleri alabilirsin.
Foden da varmış.
Foden da var.
Hmm.
Bildiğin oyuncu, sevdiğin oyuncu da yedeklere koy istersen.
Bunu hiç sevmiyorum. Geç görüyorum zaten. Hiç sevmiyorum bu adamı.
Max Bowman ka kameraya gösteriyor oyuncu zaten, kayıt alıyor orada. Bruno Fernandes sevmiyormuş.
Messi.
Niye acaba? Ronaldo ne için mi? Şöyle baktığımda Nunez'e tıkladı. Nunez'in hep standart kartları.
Hmm, Mor mu pembe o kart.
Griezmann mor kafam var.
Renk körüsün galiba.
Pembe işte kanka. Mor pembe ne fark eder?
Böyle ne iş var?
Valencia Guat'tır oğlum. Valencia'cılar seni aynı işledi arkadaşlar.
Levan yok mu şimdi senin?
Var kardeşim, niye olmasın?
Nerede göremiyorum.
Ya sen ne hiçbir şey görüyorsun? Sen, sen bana renk körü değil mi?
Ya ben oyunu ilk defa oynuyorum.
Sen oyun körüsün herhalde.
Allah Allah. Dur bulacağım bu tamam.
Oyuncu körüsün.
Tamam Ronaldo'yu alalım bir dur.
Bak şurada.
Başka kart var mı Ronaldo'nun? Ha ama şey sözleşmesi bitmiş.
Tamam yenile. Alttakinden bas lan, ona basma. Heh, bas bir tane bas, yenile.
Bu mu ilerle?
Arkadaşlar Leva'mızın sözleşmesini yeniledik. Sırf Sena için, yoksa ben Leva kullanan bir insan değilim.
Olmaz.
Neyse Leva'da... Oo arkadaşlar duydunuz. Sena Linç mal dedi.
<laughs> Rashford, Rashford mu oynasam?
Böyle terbiyesizlik olamaz.
Neyse tamam Ronaldo. Şimdi dur bir daha kontrol edeceğim.
Şimdi arkadaşlar.
Çok istediğim gibi kadro olmadı ya.
E koy kardeşim, ben zorla mı yaptırıyorum sana? İki tane forvete koydun, Ronaldo, Lewandowski.
Şu an baskı altındayım ben. Şu an baskı altındayım.
Alakası yok. Bak ben oturmuş yatıyorum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yani yedeklerinde bir sürü yer var arkadaşlar. Gitmiş hala bakıyor. Yedeklerinden koy, istediğin gibi oynatırsın yani.
Tamam Foden'u da alalım yedeklere.
Foden'ın arkadaşlar yedekleri aldı. Daha yedekte kaç tane hakkımız var mesela? Bak bakayım. dört tane yer var. dört tane futbolcu alabilirsin.
Tamam ben alırım.
Arkadaşlar Nunez'i de yedekleri aldı. Ya seni kim bize bela etti başımıza?
Firmino.
Firmino. Bu Kürt herhalde Firmino.
<laughs> Nasıl okunuyor?
Firmino.
Firmino. <laughs> Burayı da kes. Başka ne kaldı?
Rashford'ımız var arkadaşlar. Fernando Torres, Drogba'mız var.
Oo Torres almamışız. Torres nerede oynatabiliriz?
E forvet de işte.
Ama orası iyi ya, oraya alamıyorum.
Yedekleri koyarsın.
Aynen yedekleri alırız.
Yedekten girer yani. Yedekten oynar. Fark etmez.
Tamam. Bir de Drogba'yı alacağım.
Drogba. Full forvet oldu arkadaşlar yedeklerimiz. Bir ofansif orta sahada alsam daha iyi olur sanki.
Tamam onu alırız.
Bak ofansif orta sahada Messi'ciler seni dışlar. Ne bileyim Griezmann'cı var. Ne bileyim Di Maria'sı var.
Bunlar ya.
Dybala var.
Abi herkes üzmüş, biz üzmeyelim ya. Alalım yedekleri.
Aga be. Çirkin kralı Sena yedeklere koyuyor. Sena, Sena üzmem diyor da yedeklere koyuyor. Ben anlamadım.
Ama forvet falan dolu yani, ne yapabilirim?
Neyse arkadaşlar. Değiş...
Bence güzel bir kadro oldu. Ee, şey hariç.
Ne hariç? Bekler hariç bence.
Yani şu şunu da aynen bekleri tanımıyorum.
Bekler.
Tanımadığım için de koyamadım yani normalde.
Tek tanıdığı bek herhalde Sacha Boey.
Yo, Leroy Sané'yi de tanıyorum.
Sane bek mi kanka?
Burada oynuyor ama.
Ya git ya abi, git ya.
Evet. Ya sağ kanat, sağ kanat, sağ kanat.
Arkadaşlar bu ne cahillik, bu ne? Beni kim bela etti başıma bunu arkadaşlar? Sané bek diyor ya.
Ya
Lan sen ne biçim insansın?
Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Şöyle arkadaşlar baktığımızda üç bin altmış üç kolektif gücümüz oldu. dört üç bir ikide yani Leva Ronaldo ikilisi fena değil açık konuşmak gerekirse.
Lewandowski dokuz dakikada beş gol atan adam yani. Bu maçta da bir beş tane saplayacak.
Aynen kanka, P S'te de öyle değil mi? Oha. Arkadaşlar şöyle baktığımızda ofansif orta sahamızda çirkin kralımız yer alıyor.
Di Maria.
Burada bir Pedri'miz var. Barella'mız var. İki orta sahada fena değil.
Inter'in.
Şimdi orta iki güzel seçmişsin.
Aynen bak. Şu kısım ileri atak. No. Konuşamadım. Nice.
Büyük arkadaşlar. Defansif orta sahamızda Kimi Mentality fena değil.
O da iyi.
Albert Ferrer. Abi bekler bok gibi.
Tanımıyorum bak. Vallahi tanımıyorum. Bak, tanıdıklarım sende yok. Ne yapabilirim?
Arkadaşlar beke baktığımızda bekler tırt. E, defans ikilisine baktığımızda
Bir şey diyeceğim bir dakika. Sen sağ kanatını ne seçerdin?
kanka şu an sağ kanat yok burada.
Tamam bek.
Sağ bek kanat yok.
Tamam. Ne seçerdin? Tamam söyle.
Ben sağ beki ne seçerdim biliyor musun?
Hı.
James'i seçerdim.
Ben James'i ilk defa senden duyuyorum.
E tamam. Bir, bundan sonra duyarsın.
İşte o yüzden bilmediğim için de bak zaten açılışta dedim ben PES oynamadığım için buradaki kartın işlevsel özelliklerini bilmiyorum.
Anne gaga. Öyle mi olmuş?
Saşa varsa Saşa'yı oynatırım ama yok.
Saça yok Allah Allah. Sen ne? Her istediğin olsa zaten şu kadro milyar milyarlık olurdu.
E, üç binlik hesap diyorsun kardeşim, hepsi olacak tabii ki.
Aynen kanka. Arkadaşlar bu cahili de hesap almamı istiyorsanız yorumlarda yazın. üç beş bundan da alak bir oyuncu oyuncu öğrensin. Yani cahil kalmış.
Yok kalsın.
Arkadaşlar şöyle baktığımızda defans ikilisi Van Dijk ve Maldini'den oluşuyor. Gayet iyi ikili. İkisini de güzel seçti. Kalecimiz de Alisson oldu. Alisson da fena kart değil ama uzaktan yiyebiliyor. Arkadaşlar yedeğe geldiğimizde Upamecano var. Ulan bunun tipi ne böyle? Bunu nasıl seçtin yani? Seni yer lan, rüyana girse korkarsın.
Geceleri rahat uyuyamıyorum yani. Neden?
Donnarumma'mız var. Donnarumma güzel ama ilk on bir böyle olacağı için Donnarumma'yı büyük ihtimal oynatamayacağız arkadaşlar. Casemiro'muz var. Molina'mız var. Keşke Molina'yı koysaydım mesela. Molina on kat daha iyi ondan. Pirlo'muz var arkadaşlar. Burada bir Kroos'umuz var. Kroos da fena değil. Foden da fena değil. Leo bu takımda nereye koyacağım? Sol kanat adamı mesela. Messi reisim yedeklere koydu arkadaşlar. Messi'ciler nişlesin hemen serisinden.
İnşallah koymaz.
Şöyle arkadaşlar Fernando Torres gayet iyi bir yedek. De Bruyne'umuz var ve Drogba'mız var. Arkadaşlar bence
Bence on numara kardeşim. Kimse şu bekler hariç laf edemez.
yedeğe koyduğu adamlar ilk on birden daha iyi ama neyse. Bu videomuzda arkadaşlar böyle olsun. Yani Sena'yla videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirsiniz. Seviniriz.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.